Merhaba sevgili çocuklarım. Tekrar birlikteyiz. Bugün Türkçeden yeni bir konuya geçiyoruz. Başlığı görüyorsunuz zaten çocuklar. Bugün hikaye unsurlarını işleyeceğiz. Biz e, evde sürekli hikaye okuyoruz ama e, bu hikaye unsurları nedir? Hikayenin adı nedir? Bu hikayedeki kahramanlar kimlerdir? Bu hikayede bahsedilen olay neyin nesidir? Bu hikaye nerede geçiyor? Ne zaman geçiyor? Biz bugün bunları işleyeceğiz. Hikaye unsurlarına kısaca değineyim çocuklar. Önce bilmemiz gereken şey hikayemizin adı. Okuduğumuz bütün hikayelerin bir adı var çocuklar. Biz buna başlık diyoruz aslında. Hikayenin başlığı bizim için hikayenin adıdır. Yani ben buraya başlığı yazarım. Başlık. Hikayenin başlığı bizim hikayemizin adıdır. Bir de hikayede çocuklar insanlar var, kişiler var değil mi? Mesela Keloğlan masalları kimden bahsediyor? Keloğlan'dan bahsediyor değil mi? O olayın kahramanı kim olur? Keloğlan olur. Çünkü Keloğlan'dan bahsediyor. Bazen annesinden de bahsediyor. E, o da hikayenin bir kahramanıdır. Yani çocuklar aslında kahramanlar hikayede adı geçen kişilerdir. Hikayede adı geçen kişiler. Hikayede adı geçen kişiler bizim hikayemizin kahramanlarıdır. Mesela Nasrettin Hoca fıkralarını biliyorsunuz çocuklar değil mi? O, orada kimden bahsediyor? Nasrettin Hoca'dan bahsediyor. Demek ki temel kahraman kimmiş orada? Nasrettin Hoca'ymış. Bir de hikayede bir olay var çocuklar. Hikayede geçen olay bizim e, hikayemizin e, konusunu oluşturuyor. Yani hikayede anlatılan konu, anlatılan olay. Anlatılan olay neyse çocuklar biz ondan bahsedeceğiz. Bir de hikaye belli bir zamanda geçiyor çocuklar. Pardon, özür diliyorum. Hikaye belli bir yerde geçiyor. Yani evde mi geçiyor, parkta mı geçiyor, caddede mi geçiyor, ormanda mı geçiyor, sahilde mi geçiyor? Orası neresiyse çocuklar biz o yeri bulacağız. Yani hikayenin geçtiği yer. Hikayenin geçtiği yer. Bize hikayenin yerini veriyor. Bir de geçtiği zaman var çocuklar. Yani hangi zamanda bu hikaye anlatılmış? Akşam mı, sabah mı? Bir hafta sonra mı anlatılmış? Yazın mı anlatılmış, kışın mı anlatılmış? Bu bize zamanı gösteriyor. Hikayenin geçtiği zaman. Çocuklar, bir hikaye Dinlerseniz aslında bir tanesini öğrenirseniz daha iyi anlarsınız. Bir örnek üzerinde, bir hikaye üzerinden ben bu dersi anlatmaya çalışayım sizlere. Ben buraya bir hikaye yazdım. Bu hikaye sizde de var çocuklar. Siz bu hikayeyi, bu videoyu dinlemeden önce okumuş olmanız lazım. Çünkü velilerinize mesaj attım. Şimdi ben sizin için örnek bir okuma yapacağım önce. Ondan sonra bu hikayenin adını, kahramanlarını, olayı, yeri ve zamanı birlikte bulmaya çalışacağız. Sizin için dikkatli bir şekilde bir kere tek okuyacağım canlarım. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Bu hikayemizin adı nedir? Pazar kahvaltısı. Hemen okuyorum. Pazar kahvaltısı. Pazar sabahı Selma Belgrad ormanına piknik yapmak için ailesini götürdü. Ormana varır varmaz hazırlıklara başladı. Önce üzerine oturmak için getirdiği hasırları serdi. Eşyalarını bir bir çıkardı. Daha sonra semaveri yapması için eşini çağırdı. Bu esnada çocukları bir oraya bir buraya koşuşturup duruyorlardı. Semaver yakılmış, kahvaltılık malzemeler tek tek piknik sepetinden çıkarılmıştı. Bir süre sonra çaylar demlendi. Selma tüm ailesini kahvaltı yapması için çağırdı ve ailecek çok eğlenceli bir pazar kahvaltısı yaptılar. Çocuklar, hikayemiz bu şekildeydi. Çok basit bir örnek vereyim. Hikayemizin adı nedir çocuklar? Hemen yukarıda var zaten. Demek ki başlık neyse hikayemizin adı olur. Bu hikayenin adı nedir o zaman? Pazar kahvaltısı. Bu konuda hemfikir miyiz? Pazar kahvaltısı. Bu bizim hikayemizin adıdır. Peki çocuklar, şimdi hikayenin kahramanı kim? Bu hikaye kimden bahsediyor? Kimler arasından geçiyor? Şimdi bunu bulmaya çalışayım. Bakın diyor ki pazar sabahı Selma. Demek ki Selma bu hikayenin en büyük kahramanlarından bir tanesidir. Çünkü Selma'da, Selma'dan bahsediyor. Bak Selma Belgrad ormanına piknik yapmak için ailesini götürdü. Ormana varır varmaz hazırlıklara başladı. Şu an hikayede başka kişiler arıyorum çocuklar. Başka kim var? Başka kim? Hangi kahramanlar var? Önce üzerine oturmak için getirdiği hasırları serdi. Eşyalarını bir bir çıkardı. Daha sonra semaveri yapması için eşini çağırdı. Bak eşi de varmış.
Bak Selma var, eşi var. Bu esnada çocukları, bak çocukları da var. Bunlar da kişidirler çocuklar. Çocukları bir oraya bir buraya koşuşturup duruyorlardı. Semaver yakılmış, kahvaltılık malzemeler tek tek piknik sepetinden çıkarılmıştı. Bir süre sonra çaylar demlendi. Selma, zaten Selma'yı almıştı. Selma tüm ailesini kahvaltı yapması için çağırdı ve ailecek çok eğlenceli bir pazar kahvaltısı yaptılar. O zaman kimler var mı çocuklar? Selma varmış. Hikayenin kahramanlarından bir tanesi ve en önemlisi Selma. Başka kim var çocuklar? Eşi varmış, bir de Selma'nın eşi var. Başka kim var? Bir de çocukları var. Çocuklar. Demek ki bu hikayenin kahramanları Selma, eşi ve çocuklarmış. Zaten bunlar hepsi ailedirler çocuklar. Bak burada diyor ya ailesini çağırmış. Selma, eşi ve çocukları bir ailedirler. Peki hikayedeki olay nedir çocuklar? Siz bu hikayeyi anladıysanız çocuklar hikayenin neyden bahsettiğini de bilirsiniz. Bak ben şu an şunu düşünüyorum. Bu hikaye Belgrad Ormanı'nda geçiyor. Bu arada çocuklar Belgrad Ormanı İstanbul'daki bir ormandır. Bir gün yolunuz İstanbul'a düşerse mutlaka Belgrad Ormanlarını da ziyaret edin. Çocuklar olay şu. Selma ve ailesinin Selma ve ailesinin yapmış olduğu neyden bahsediyor? Piknikten bahsediyorlar değil mi? Selma ve ailesinin yaptığı pikniği anlatıyor. Yani hikayedeki olay budur çocuklar. Başka bir şey yok. Peki yer diyor bir de çocuklar. Bu hikaye nerede geçiyor çocuklar? Nerede geçiyor? Zaten az önce söylemiştim. Bak pazar sabahı Selma Belgrad Ormanı'na piknik yapmak için ailesini götürdü. Demek ki bu olay nerede geçiyormuş? Belgrad Ormanı'nda geçiyormuş. Dikkat ederseniz oraya gidiyorlar, semaverlerini yakıyorlar, çaylarını demliyorlar. Çocuklar bir o yana bir bu yana koşuyor, öyle değil mi? Hepsi nerede geçiyor bu olaylar? Belgrad Ormanı'nda geçiyor. O zaman hikayedeki yer neresidir? Belgrad Ormanı. Tek bir şey kaldı çocuklar, zaman. Bu olay ne zaman gerçekleşiyor çocuklar? Ne zaman gerçekleşiyor? Zaten hikayenin başında zamandan bahsediyor bize canlarım. Ne diyor? Pazar sabahı. Bak demek ki bu olay ne zaman gerçekleşiyormuş? Pazar sabahı gerçekleşiyormuş. Bütün kahvaltıyı da ne zaman yapıyormuş? Pazar günü yapıyorlarmış. Bak pazar kahvaltısı için bir araya geliyorlar ve oturuyorlar. O zaman bu olay ne zaman gerçekleşiyor? Pazar sabahı gerçekleşiyor.
Evet canlarım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Yarın hikaye unsurlarıyla ilgili başka hikayeler anlatacağım. Yine birlikte çözmeye çalışacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın canlarım.